Türklerin kutup yıldızına farklı bir anlam yüklediğine, kutup yıldızının tam altında dünya yöneticisi olan Hakan'ın oturduğu kent ifadesinden ulaşılabilir arkadaşlar. Türklerin yöneticisinin dünya merkezinde olduğunu bu yargı aynı yerde. Dünyanın hareketiyle insanların hareketi arasında bir benzerlik olduğu, nasıl gök kutup yıldızın çevresinde dönüyorsa toplumdaki işler de hükümdarın etrafında döndüğüne, Türklerin yönetim şehrinin planı gökyüzünden aldığını, bu kentin planında göksel düzeni yansıtıyor ifadesine ulaşılabilir. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Fenikelerin savaşçılık konusunda pek başarılı olduğu yargısı parçada yok. Coğrafi koşullar nedeniyle ticarete yöneldikleri, ekime elverişli olmayan bu daracık yerde ifadesinden, ticaret sayesinde rahat bir yaşam sürdüklerini, daha zengin bir yaşam sürdükleri ifadesinden, ticaret faaliyeti ürettikleri şehirlerden Ugarit, Tir, Biblos gibi ifadelerinden, deniz taşımacı alanında zaten metin tamamında bundan bahsediyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Milattan önce sekizinci yüzyıldan sonra doğuda bilimsel alanda gelişmeler yaşandığına ifadesine arkadaşlar. Burada bir canlanma olmuştur ifadesine ulaşılabilir. Kimi bilim insanların batıda yaşanan hareketlenmeye dikkate almadıklarına çok o kadar önemli değildir ifadesinin geçtiği cümleden. Bazılarına göre Homeros'un şiirinin çökmekte olan bir uygarlığın, çökmekte olan Minos uygarlığının ifadesinden, Homeros'un şiirinin nitelik sebebiyle İonya'nın ortaya çıkışı hakkında kesin bir bilgiye ulaştıramadığı ifadesi, Homeros'un şiirleri İonya uygarlığının doğuşunu açıklayacak nitelikte değildir ifadesinden ulaşılabilir. Ancak Yunan mucizesinin şairler etrafında gelişiyle ilgili bir yargı parçada yok arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda Homeros'un kimi eserlerinde derleme şeklinde oluştuğundan e, dikkat edersek arkadaşlar şu derleyicisidir ifadesinden ulaşabiliriz. İlyada adlı eserdeki farklı bölgeyle ilgili hem Yunan'la hem de Çanakkale ile ilgili bilgi verildiğinden, Homeros'un eserleri arasında teknik bakımdan bazı farklılıklar olduğuna, Odyssea'da Troya'nın yıkılışından sonra pardon, konusu, kuruluşu ve anlatım yöntemleri bakımından İlyada'dan farklı olan ifadesinden, Odyssea'da adlı eserin İlyada'nın devamı olduğunda ise arkadaşlar dönüşü anlattığı ifadesinden ulaşılabilir. Ancak Homeros'un eserlerinin farklı alanlarda bilgi sağlamadığına değil, aslında farklı alanlarda bilgi sağladığına ulaşılabilir. Dili, felsefesi, inancı vesaire gelenek ve göreneklerini anlatması ifadesinden ulaşılabilir. Beşinci soruda Sokrates ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz denmiş. Aldığı eğitim ve etrafı onun meslek seçiminde etkili olmuştur ifadesine arkadaşlar en saygın kişilerden birisidir ifadesinden başlayıp heykeltıraş olarak yetişmek istediği halde Sokrates felsefeyle ilgi duymuş, tiyatrolarda ve yollarda felsefi tartışmalar yapıldığı ifadesinden, ailesinin ondan beklediği işlerin dışında bir eğitim gö- eğilim gösterdiği ifadesine arkadaşlar heykeltıraş olarak yetiştirmek istediği halde felsefeyle ilgilenmesi ifadesinden, konumunun aksine şaşalı yaşam biçiminden uzak durmayı tercih etmiştir ifadesinde, çok sade bir yaşam sürmüştür ifadesinden, normalde en saygın birileri, en saygın kişilerden birisi olarak geçtiği ifadesinden, düşüncelerini ve bilgilerini yazıya geçirmemiştir ifadesine ise kabul edilmişse de hiçbir yapıtı kaleme almamıştır ifadesinden ulaşılabilir. Ancak çok bilgili ve üretken bir yazar olarak insanların saygısını kazanmıştır yargısına ulaşılamaz arkadaşlar. Ee, hangisine ulaşılamaz denmiş yine. Sokrates'in insanların gündelik yaşamda kendilerine yetecek düzeyde bilgisinin olmasının yeterli olduğunu düşündüğünü ifadesine, bu nedenle yalnızca bir tarlayı ölçebilecek düzeydeki geometri bilgisini yeterli buluyor ifadesinde.
Sofistlerin verdikleri bilgiler karşılığında herhangi bir ücret almadığına ifadesine, öğretim yapmıyor ve öğrencilerinden de ücret al, alıyordu. E o zaman diğerlerinden farklı olarak düşündüğüne göre demek ki sofistler para almıyormuş. Sofistlerin eğitimlerini belli bir düzen içinde verdiklerine, düzenli bir öğretim yapmıyor onların aksine dediği için doğru. Sokrates'in evreni tanımadan önce insanın kendisini tanıması gerektiğine inandığına, evreni anlamlandırmadan önce kendimizi de anlamlandıralım ifadesinden ulaşılabilir. Ancak Sokrates yaptıkları ve düşünceleri nedeniyle sofistler arasında sayılamayacağıyla ilgili bir ifade yok arkadaşlar. Hangisine değinilmemiştir? Yunanların inşa ettikleri yapılarla ilgili bazı yaz- yayım hazırla, yazılı yayım hazırladıklarına hemen bakalım arkadaşlar. Bunları çizim ve yapım ilkelerini anlatan hiçbir yapıt kaleme almamışlardır, hazırlamadıklarına. Yunanların inşa konusundaki görüşlerini yine kendileri tarafından yeterli bulmadığına, küçümsedikleri için ifadesinden. Yunanların bazı makineler icat ettiğine, geliştirmiş oldukları makineleri tanımladılar ifadesinden, Yunanlar tarafından yapılan makinenin gündelik hayatı iyileştirmek amacıyla geliştirilmediği ifadesine, bu makinelerin çoğu insanları eğlendirmek maksadıyla tasarlanmıştı ifadesinden ulaşılabilir. Ancak Denizli seçeneğiyle ilgili parçada herhangi bir bilgi yok arkadaşlar.